Nutku okuyup bitirmesi 6 gün sürmüş. Yani
Enteresan ama şu kadar değil mi abi nutuk?
ha değil mi?
Ya bu kadarlık bir nutku okumak 6 gün mü sürüyor?
İşte ben de onu sana <laughs> soruyorum.
<laughs>
Sürüyor mu? Sürer mi? Niye 6 gün sürmüş?
Harf harf okusan da o kadar sürmez.
Bir de CHP kurultayında okunan nutku sence şu andaki CHP'liler okumuş olabilir mi?
Ben diyorum ki Atatürk nutukta diyor ki, sen diyorsun ki ya nerede diyor, ben de okudum öyle bir şey yazmıyor. Ben diyorum ki vallahi yazıyor. Sen diyorsun ki yazmıyor kardeşim öyle şeyler. Göster diyorsun, önüme nutuk atıyorsun. Ben diyorum ki o nutukta yok, burada var diyorum, kendi evimdekini getiriyorum. Bir dakika ya, kaç nutuk var abi? Bir tane. Atatürk kaç nutuk yazdı? Bir tane, ama bilgiler çok farklı.
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programıyla karşınızdayız. Hocam merhabalar.
Merhabalar, eyvallah.
Şimdi hangi tarihmiş? 15 Ekim 1927. Şöyle bir şey olmuş abi 1927'de. Gazi Mustafa Kemal Paşa CHP kurultayında büyük nutku okumaya başlamış. Ama çok enteresan bir şey. Nutku okuyup bitirmesi 6 gün sürmüş. Yani
Enteresan ama şu kadar değil mi abi nutuk?
ha değil mi?
Ya bu kadarlık bir nutku okumak 6 gün mü sürüyor?
İşte ben de onu sana <laughs> soruyorum.
<laughs>
Sürüyor mu? Sürer mi? Niye 6 gün sürmüş?
Harf harf okusan da o kadar sürmez.
Bir de CHP kurultayında okunan nutku sence şu andaki CHP'liler okumuş olabilir mi?
Öyle bir 6 günde kurultayda okunmuştur bilgisini bilen CHP'li kaç tane var? En temel bilgi bu. Maalesef bu ülkede her iki kesim de, yani Atatürk'ü sevenlerle sevmeyenlerden bahsediyorum. Ben normalde hiçbir konuda toplumu ve insanları bölme taraftarı değilim. Yani bizim mahalle, öteki mahalle kavramları var ya, sosyolojik olarak beni rahatsız ediyor. Benim bir tane mahallem var, o da Türkiye Cumhuriyeti. Bu kadar. Fakat ayrım yapmak ve tarif ve tasnif etmek için benim mahallem, senin mahallen, karşı mahalle falan deniyor ya. Bunların doğru olmadığını düşünüyorum. Fakat açıklama yapmak için de bunu kullanmaktan başka bir çarem yok. Atatürk'ü sevenler ve sevmeyenler. İki grup var değil mi Türkiye'de? Yüzdelik olarak kaçlar bilmem. Ama bu gruplar, her iki grubun da hakkıyla Atatürk'ü bildiklerini zannetmiyorum. Her iki grup da Atatürk cahili.
Atatürk cahil.
Evet, Atatürkçüyüm diyenler karşı tarafı kendilerine göre pozisyonları itibariyle karşıda gördükleri grubu dövmek için Atatürk'ü bir sopa olarak, Atatürk'ü bir maske olarak kullanıyorlar ve onun arkasından vuruyorlar. O tarafta karşılık verince sen Atatürk'e mi saldırıyorsun diyor. Halbuki muhatap Atatürk değil. Atatürk bütün kavgaların, bütün münakaşaların üstünde ve ötesinde olmalı. Beğensen de beğenmesen de, hazmetsen de hazmetmesen de. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kim?
Mustafa Kemal Atatürk.
Sorusunun cevabı olarak başka bir isim verme hakkın ve şansın var mı?
Yok.
Bitti. Cebindeki kimlikte ne yazıyor?
Türkiye Cumhuriyeti.
Kim kurdu?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bütün hücrelerin Atatürk düşmanı olsan bu gerçeği değiştirebilir misin?
Yani parasız geçsen de kabul etmek zorundasın.
Bu kadar basit. Atatürk aslında yukarıda ve bütün kavgaların dışında olması gerekiyor.
Evet.
Ama maalesef Türkiye'de bütün kavgaların ortasına konuluyor ve onun arkasından veya önünden insan grupları birbirlerine vuruyorlar. Şimdi bu mevzulardan biri de bu. Nutuk. Atatürk Nutuk'ta dedi ki diyor. Her iki tarafta. Ama her iki tarafta birbirlerinin Atatürk dedi ki diye başlayan sözlerini okumadılar Nutuk'ta. İnanılmaz bir paradokstan bahsettim şu an. Ben diyorum ki Atatürk Nutuk'ta diyor ki, sen diyorsun ki ya nerede diyor, ben de okudum öyle bir şey yazmıyor. Ben diyorum ki vallahi yazıyor. Sen diyorsun ki yazmıyor kardeşim öyle şeyler. Göster diyorsun. Önüme nutuk atıyorsun. Ben diyorum ki o nutukta yok. Burada var diyorum. Kendi evimdekine getiriyorum. Bir dakika ya, kaç nutuk var abi? Bir tane. Atatürk kaç nutuk yazdı? Bir tane. Ama bilgiler çok farklı. Bunun sebebi ne biliyor musun abi? Bir tane CHP'li arkadaş Atatürk'ün kurultayda, CHP kurultayında Nutuk adı verilen kitabı 6 günde Atatürk tarafından okunduğunu bilmiyor. Bu bir gerçek. Peki ne oldu? Şimdi başlayalım onu anlatmaya. Nutuk bir hatıra kitabı. En temelde. Savaşa katılan diğer paşaların hatıralarından farkı yok. Yani Kazım Karabekir'in, Rauf Orbay'ın, Ali Fethi'nin, Ali Rıza Paşa'nın, Mersinli Cemal'in, Cafer Tayyaz'ın, Refet Bele'nin vesaire. Bunların hatıra kitapları neyse Atatürk'ün de Nutuk diye ifade ettiği hatıra kitabı aynı. Hatıra kitabı. Fakat Nutuk kitabını diğerlerinden ayıran bir özellik var. Devlet başkanı ya Atatürk. Devlet arşivlerine doğrudan doğruya hakim ya. Bana şu evrak getirin deyince direkt geliyor ya. Ali Fethi Okyar ya da Refet Bele bana şu evrak getirin deyince gelmeyebiliyor. Hatıralar sözlü ifadelerdir. Ben diyorum ki falanca tarihte Emre ile Esenler Belediyesi'nde Şehir Ekranı programında şu konuyu anlatırken böyle oldu diyorum. Aynı günü bu konuyu bir tek ben anlatıyorsam bu tarih anlamında muteber bir ifade değildir. Yani hatıralar kaynak olarak geçmez. Neden? Çünkü bütün hatıralarda başrol o hatıra yazan kişiye ait.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bir hatıra tarih olarak geçmez.
Geçmez. Tarih kaynak olarak geçmez.
Ama tarih kaynak olarak geçmez. Ama aynı hatıranın iki ya da üç yerden farklı kaynak olarak verilmesi,
Aynen öyle. Evet. Ben bugünü anlatıyorum hatıralarımda. Bugünü sen de yazdın hatıralarında.
evet.
Ama ben anlatıyorum, sen anlatmıyorsun. O geçerli değildir. Benim anlattığımı senin hatıralarında da okurlarsa buna kartezyen mantık deniyor.
Vurdurma mantığı sağlaması yapılır ve kabul edilir. Bir tek istisna vardır hatıra kitaplarında. En başındaki kelimeden en sondaki kelimeye kadar doğru farz etmek durumunda olduğumuz, o da Nutuk. Nutuk'un diğer hatıralardan farkı dokunulmaz ve mutlak doğru olarak kabul etmemizdir. Dokunulmazdır ve mutlak doğrudur. Şimdi ben dokunulmaz dedim ya. Abi dokunmuşlar be. Vallahi dokunmuşlar. Üstelik tabii.
Sadeleştirmişler, değil mi?
Üstelik dokunanlar Atatürk'ü seven Atatürkçüler dokunmuş. Atatürk'ün nutku normalde 1927 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlık yaptığı günlerden CHP'ye başkanlık yaptığı ve Cumhurbaşkanlığı yaptığı günlere kadar başından geçen her şeyi nasıl başlar nutuk? Bu da pek bilinmez. Nutuk şöyle başlar. İlk cümlesi 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Direkt başlangıcı budur. Az evvel seninle yemek yerken bir film tekniğinden bahsettin. Yani okumuş olduğun okullar gereği benden çok daha hakimsin.
Estağfurullah.
Öyle ama. Bir film tekniğinden bahsettin. Dedin ki film başlar. Filmde direkt cinayet vardır. Cinayet olur. Sonra film geriye sarar. Örnek işte bir ay önce der.
Evet.
En başta gördüğünü en sonda da görürsün. Değil mi? Böyle bir teknikten bahsetmiştin.
Evet. Evet.
Bu teknik tarihi anlamda da kullanılacak olursa aslında Atatürk'ün nutku en başta okunan nutuk, en sonda okunan nutuk aynı olmalı değil mi?
Evet.
Yani filmin başındaki cinayetle filmin sonundaki cinayet farklı olabilir mi?
Değişmiş mi?
İnanılmaz değişmiş. Ve biz buna sinema filmi diyeceğiz ama. Çok farklılık var.
Hmm.
Bir tarafında birinde beni padişahın damadı, beni ve Bandırma'dakileri padişahın damadı ölümden kurtardı derken en sonunda ne padişah var ne damat var. 6 günde okundu. Muhtemelen 24 saatlik 6 gün diliminden bahsetmiyoruz. Muhtemelen 6-7 saatlik okumalarla 6 günden bahsediyoruz. 3 cilttir. Ve bu 3 cilt bu kadardır. Bende onun orijinal metni var. Bu kadardır. Mesela orada diyor ki benim varlığımı İstanbul'da görmek istemeyenler, tehlikeli olarak görenler beni bir görevle Anadolu'ya nef'ü teb'it, nef'ü tebit. Bakın şimdi Google'a nef'ü tebit yazsınlar arkadaşlar ve şu an ekranda var. Diyor ki zorla gönderilme, istemeden gönderilme. Beni nef'ü tebit ettiler diyor. İstanbul'da olmamı istemeyenler. Bir dakika. Ama bugün bizim okuduğumuz kaynaklarda diyor ki Atatürk ya Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya ben çocukken gizlice kaçtı. Hatta su alan taka gibi pusulası bozuk bir takayla kaçtı derlerken şimdi de Anadolu'ya kendisi gitti diye anlatılıyor. Birkaç adımlık bir ilerleme var. Fakat orijinal 1927 yılında okunan Nutuk'ta nefü tebitten bahsediyor. Ekranda gördük zaten. Nutuk'ta da nefü tebit kavramını ekrana getirebiliriz. Nutuk'ta geçiyor nefü tebit. Beni burada istemediler ve zorla gönderdiler diyor. Bu ilk Nutuk'ta var. Ama bugün okuduğumuzda yok. Padişahın damadı kurtardı diyor. Bugün yok. Şimdi soru şu abi. Orijinal metni bu kadar olan bir kitap yazıldıktan şu kadar sene sonra Şu kadara düşerse, bu kadardan bu kadara düşerse. Bir, içinden neler çıktı? İki, bu cüretkar terbiyesizliği kim yaptı? Atatürk'e bu ülkede sansür uygulanıyor, farkında mısın?
Atatürk'e sansür uyguladılar.
Tabii bu kadarlık bir kitabını bu hale getirmek sansür değil mi?
Tabii.
Kitabın kendisi bu kadar. Bugün satılan kitaplar ya bu kadar ya da en babası bu kadar.
Şey merak ediyorum. Atatürk Nutuk yazdı değil mi?
Yazdı. Kendisi el yazısıyla yazdı.
El yazısıyla yazdı. Niye seslendirdi tekrar? Yani niye nutuk atmak dediğimiz tabiri de hani kitabın adı Nutuk, Nutku okudu. Yani okusunlar dememiş.
Evet.
Açsınlar okusunlar dememiş. Bir de bunu okumuş.
Kendi okumuş.
Bu harf inkılabıyla ilgili bir durum olabilir mi?
Parti meclisinde bulunan kişilerin Kurtuluş Savaşı'ndan o ana kadar var olan süreci bilmiyor olabilirler. Onlar da öğrensinler. Muhtemelen benden sonra bu kitabı okumayacaksınız. Bu kitapta neler yazıyor bilmeyeceksiniz. Şimdi bak ben okuyorum, bilin. Ne olduğunu görün diyerek oradakileri okumuştur muhtemelen. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım diye başlar ama tıpkı senin film örneğin gibi sonra gerilere gelir. Padişahla görüşmeleri, Mondros, cepheler hepsini anlatır ve en sonunda bir daha 19 Mayıs'a çıktım diye bitirmez ama sonlarına.
Ne kadar geriye gidiyor?
Kurtuluş Savaşı'ndan önce Birinci Dünya Savaşı'na kadar geri gidiyor.
Birinci Dünya Savaşı'na kadar geriye gidiyor.
Oraya kadar, cephelere kadar geri gidiyor. Diğer hatıralardan farkı ne Nutk'un? Defalarca altını çize çize, kitabın yanlarında böyle boşluklar vardır ya, yazılmamış boşluklar. Oralara da notlarımı ala ala, eğer orası sığmamışsa not defterine yazıp araya notları koya koya. Nutku ben birkaç defa okudum. Uzmanlık alanım gereği. Nutuk'ta çok fazla belge var. Diğer hatıralarda var olmayacak kadar fazla belge var. Bu da yazanın doğrudan doğruya devlet başkanı olması, arşivlerin elinde olması. Tabi arayacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bana falanca tarihli belgeyi getir diyecek. Getirme de göreyim. Refet Bele o belgeye ulaşamayabilir ama Atatürk ulaşır. Bu yüzden Nutku diğer hatıraları ayıran en temel faktör bol belgeli ve kaynaklı olmasıdır. Okunmuyor. Okunuyor olsaydı o günlerdeki zorlukların ne derecede olduğunu, insanların ve devletin ne kadar zorlandığını görecektik. Atatürk diyor ki, Mustafa Kemal Paşa diyor ki, düşman işgaline karşı saray ve padişah maruz kaldıkları işgalden dolayı sesleri gür çıkamıyor ve yeterli tepkiyi gösteremiyorlar. Onların adına biz Anadolu Harekatı olarak gösterdik diyor. Padişah tembeldir, haindir, meclis haindir, saray haindir çıkıyor mu? Diyor ki işgallere maruz kaldıkları için tepki gösteremiyorlardı. Amasya'da, Erzurum'da ve Sivas'ta ne diyor? Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü tehlike altındadır. Bu tehlikeyi yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır.
Evet.
Saltanat, padişah ve İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yapamamaktadır. Yapmamaktadır demiyor. Bak dil önemli.
Çünkü işgal altında. Onların yapamadığı bu görevi biz yapacağız diyor. Hainlik bir kasıt var mı? Atatürk'ün dili çok nezih. Nutuk'ta sadece Atatürk çok ileri derecede yalnızca Padişah Vahdettin'e hakaret boyutlu laflar ediyor. Vehimettin diyor. Alçak diyor. Aşağılık diyor Vahdettin'e. Nutuk'ta. Onun dışında tabii insanları rakiplerinden dinlememek lazım ya. Şimdi ben seni hiç sevmeyen insanlar var mıdır?
Mutlaka.
Onlardan birine sorsam nasıl bir CV elde ederim? Seninle alakalı?
Kötü.
Kötü. Seni çok seven birine sorsam nasıl bir CV elde ederim?
Güzel.
Sosyolojide her iki uç kesilir ve ortanın ortalaması alınır ve ortaya o çıkar. Her iki ucu kesince orta. Mustafa Kemal Sultan Vahdettin'in rakibi değil mi? Siyasi anlamda. Onun rejimini yıkmıyor mu? Dolayısıyla Vahdettin'i biz Mustafa Kemal'e mi soracağız?
Yani.
Mustafa Kemal iyi bir şey der mi? İyi bir şey derse niye yıktın demezler mi? O yüzden Nutuk'ta Vahdettin'le alakalı sözleri tarih anlamında ve tarihi programlarda söylem anlamında dikkate alınmaması gereken sözlerdir. O 1920'li yılların duygusallığıyla, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben de Mustafa Kemal'in yerinde olsam ya da onun adamı olsam Vahdettin'i, Osmanlı'yı yerlere vururum. Bunu ben kendi sayfamda söylüyorum. Sebep? Ya rejim değiştiriyorum. Eski sistemi överek yeni sistem kurulur mu?
Tabii kurulmaz.
Yeni sistemi kuracaksam eskiyi ne yapacağım?
Yermen lazım.
Bu kadar. 1930'ları anlarım. Osmanlı düşmanlığını anlarım. 40'larda anlarım. 50'lerde anlarım. 60'larda anlarım. Çünkü 60'larda hala Osmanlı'yı hatırlayan insanlar var. 1920'de doğan 60'ta 40 yaşında. Ama 1970'ten itibaren bu ülkede yapılan Osmanlı düşmanlığını anlamam. Sen kaç doğumlusun?
92.
Baban kaç doğumlu?
61.
Deden kaç doğumlu? Babanın babası ya da annenin babası.
Babamın babası ne diyelim?
25 koy üstüne.
30 diyelim.
61, 25 koy. 45, 46. Abi bir şey söyleyeceğim ya. 1946 doğumlu bir adamın torunusun. Senin artık hafızanda ve özlem mazinde Osmanlı sevgisi var mı?
Yok.
Mazinde bir Osmanlı özlemi var mı? Ya en baba hatırlayacağı şey 60'lı yıllar ya.
Evet.
Dolayısıyla bugün artık Osmanlı'yı kuracak olan 3-5 tane fantastik hayalperestten öte yok. Dolayısıyla bugün hala Osmanlı öfkesini anlamıyorum. Bunun sosyolojiyle izah edilebilir bir hal. Bu patolojidir. Bu hastalıktır Osmanlı düşmanlığı. Atatürk yapacak. Yapacak çünkü rejim değişikliği var. Atatürk'ten sonraki nesil de yapacak. Onu da anlıyorum. Ondan sonraki nesil de yapacak. Onu da anlıyorum. Ama ondan sonrakini anlamıyorum. Ondan sonraki patolojiye girer abi. Nutuk'a gelelim. 1927 yılında okunan Nutuk bir tarihi hatıralar bütündür. Bir Osmanlı generalinin belgelerle beslediği duygusal sözlerdir. Örnek veriyorum. Burada 125 kişi var abi. 125 kişi hatıra yazdı. Bu ne renk? 124 kişi hatıralarında bu bayrak, bu bardak için beyaz diyor.
Atatürk de bunun şahidi. 124'ü beyaz diyor. Atatürk siyah diyor. Yani o siyah diyor. Şimdi soru. Bu bardak beyaz mı siyah mı? Bak durdu. 124'e 1. Atatürk ne diyorsa doğrudur. Zira Atatürk doğru söylememiştir demek ilgili kanuna göre suçtur.
Sustum o yüzden.
Sustun o yüzden.
<laughs>
Yani susmak gerekiyor o yüzden. Nutkun böyle bir bağlayıcılığı var.
Evet, evet.
Dolayısıyla kanunla ambalajlandığı için nutukta var olan hatıralar ve söylemlerin tamamını gerçek addetmek durumundasın. Normalde hatıralarda hatıraların sahibi kimse ben olmasaydım bu başarı olmazdı der. Bir başarıyı anlatırken hep hatıranın sahibi kendini şeye koyar. Tam ortaya ve başrole koyar. Doğru mu?
Doğru.
İşin de normali bu değil mi? Bu yüzden duygusallığı törpüleyerek hatıraları muteber olarak görürsün ama nutuk hiçbir eleştiri, hiçbir süzgeçten geçmeksizin ilk sayfasındaki ilk kelimeden son sayfasındaki son kelimeye kadar el hak doğrudur. Bunun aksini itiraz etmek, ifade etmek şu anki 2025 Türkiye'sinde mümkün değildir. Nutuk 6 günde okunmuştur, 3 cilttir ve bu kadardır. Nutku özetleyeceğim diyerek Atatürk'e sansür uygulayanları da buradan şiddetle kınıyorum.
Eyvallah.
Eyvallah.
Belki bir gün bir Nutuk özel programı yapılırız. İçindekileri de konuşmak lazım.
Abi getiririm o zaman çizilmiş nutku önüme.
Evet.
O ilk orijinali. Bak bu yok şimdikinde. Bak bu yok şimdikinde derim.
Evet. Teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Estağfurullah. İnşallah.